Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim un helvası. Şimdi tarifim için öncelikle iki su bardağı toz şekerle dört su bardağı suyu tencerenin içinde karıştırarak şerbet hazırlayarak işime başlıyorum. Şerbetteki şeker oranını damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Daha az ya da daha çok yapmak sizin elinizde. Şimdi tenceremi ocağa alıyorum ve yüksek ateşte şerbetim kaynayana kadar kendi haline bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da ocağı kapatıp şerbeti kenara dinlenmeye alacağım. Şerbetimiz kendi halinde kaynamaya başlarken biz de yan tarafta helvamızın yapımına geçebiliriz. Öncelikle genişçe bir çelik tencereyi ocağa alıp birazcık ısıttım ve üzerine iki su bardağı unumu ilave ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir yağ ilavesi yapmadım. Kuru tencereye unu direkt ekleyip güzelce dikkatli bir şekilde, çok fazla bir etrafa sıçratmayalım, çok tozuyor çünkü. Ee, ısınmış tencerenin içinde unumuzu kavuralım. Tencereyi ocağın büyük gözüne aldım ve tencere iyice ısındıktan sonra ocağı tamamen son ayar kıstım. En kısık ateşte yapıyorum işlemimi. Bu şekilde unun rengi hafif sararana kadar, o güzel kendine has kokusu çıkana kadar unumuzu kavurmaya devam ediyoruz. Ve normalde on on iki dakikada aldırabileceğiniz rengi bu işlemi önden yaptığınızda dört beş dakikada halletmiş oluyorsunuz. Ben tam dört dakika kavurdum ve o güzel kokusu iyice çıktıktan sonra dört dakikanın sonunda yağı tencereye ekledim. Tencereme tam yüz yirmi beş gram tereyağı ilavesi yapıyorum. Tencere çok sıcak olduğu için yağ hemen erimeye başlıyor ve yanmaya yüz tutuyor. O yüzden şöyle hemen şöyle bir unun birazıyla karıştırdım ve üzerine yarım çay bardağından bir parmak fazla da sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Daha sonra ocağın ayarıyla hiç oynamadan güzelce unu karıştıra karıştıra iyice böyle arada da kaşığın tersiyle eze eze kavurmaya devam ediyorum. Bu şekilde yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, mümkün olduğunca sık bir şekilde kenarlardan alın. Çünkü tencerenin kenarları aşırı ısınmış olduğu için oraya değen unlar çok daha fazla kavruluyor ve yanmaya yüz tutuyor. Hemen hızlıca alıp toparlayıp içine katarsanız kesinlikle yanmayacaklardır. Kötü bir görüntü de oluşmayacak, kötü bir tat da oluşmayacak. Şimdi elimdeki kaşık birazcık büyük geldi kameranın açısından dolayı da bana rahat iş yapamayınca kaşığımı değiştirerek devam ediyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi normalde on iki on üç dakika kavurduktan sonra ancak alabileceğiniz rengi yağın erimesi de içinde beş dakikada elde etmiş olduk. Böylece hem zamandan hem de kol gücümüzden tasarruf etmiş olduk. Aynı zamanda bu şekilde yaptığınızda topaklanma riski de gerçekten çok aza iniyor. Şimdi bu şekilde iyice güzelce karıştıra karıştıra kaşığın tersiyle arada böyle, e, ezip aça aça arasını unların kavurmaya devam ettim. Ve un kavruldukça rengi değişecektir. Bu kavrulma derecesini aslında damak tadınıza göre siz belirleyebilirsiniz. Ama böyle tam çifte kavrulmuş gibi tam kavrulmuş helvayı ben her zaman çok daha fazla tercih ediyorum. O yüzden unumu güzelce kavurdum. Bir de şerbet içine girince de rengi biraz açılıyor. Onu da hesap ederek çok iyi bir şekilde kavurdum.
Bakın bu son iki dakikada e, ocağı kapattım ve e, ocağı kapattıktan sonra iki dakika boyunca yine karıştırmaya devam ettim. Bu sırada hem e, unumuz tamamen kendini salmış, cıvımış oldu. Hem de e, tenceremizin o harlı ateşi birazcık düşsün ki şerbeti döktüğümüzde kazalar yaşanmasın, etrafa sıçramasın diye ben e, ocağı kapatarak böyle iki dakika unu yağın içinde karıştırmaya devam ettim. iki dakikanın sonunda tencerenin ısısı biraz düşünce yan tarafta yine kaynadıktan sonra ortalama beş altı dakika dinlenmiş olan şerbetimi kepçe kepçe güzelce unun içine yedirdim. Bir taraftan da mümkün olduğunca arada karıştırdım. Şimdi şerbetin tamamını döktükten sonra ocağı tekrar e, yakıyorum en kısık ateşte ve hiç karıştırmayı bırakmadan alttan üste güzelce böyle helvamızı, unumuzu eze eze şerbeti una yediriyoruz. Böyle e, artık biraz koyulaşıp tamamen sıçraması durduktan sonra kaşığınızı bir çırpıcı gibi kullanıp alttan üste hareketlerle böyle kendi içinde girdap oluşturarak güzel döver gibi helvanızı iyice karıştırın. Şerbeti tamamen çeksin ve şerbetle birlikte bir pişme işlemi de burada geçirsin. Böyle çok daha lezzetli olacak. Bu arada ceviz, fındık, fıstık eklemek isteyenler bu aşamada, yani şerbeti verdikten sonra karıştırma aşamasında onları da ilave edebilirler. Ben sade yapmayı tercih ettim. Şerbeti verdikten sonra ve ocağı yaktıktan sonra ortalama iki buçuk üç dakika kadar daha güzel böyle karıştıra karıştıra şerbeti iyice çekmesini sağladım. Şu an çok sıcak ve taze olduğu için görüyorsunuz yumuşacık bir kıvamda. Böyle hatta kaşıktan akar bir kıvamda. Aslında ben böyle bu haliyle hemen kaseye doldurup böyle hafiften ağız yakaraktan çayın yanında şekersiz çayla çok severim. Ama tabii sizler için biraz soğutup sunumunu da yapacağım. Şimdi tencereyi ocaktan aldıktan sonra bir beş dakikaya yakın zaman geçti. Ama hala sıcaktı helvam. O yüzden ben çabuk soğuması için ayrı bir servis tabağına alıyorum. Hem bu da sizin için bir fikir olsun. Bu şekilde tabağa alıp üzerini düzelterek, üzerinde süsleyerek böyle ortaya serviste yapabilirsiniz. Servis kaşığı koyarsınız. İsteyen istediği kadar tabağına alabilir. Ama ben bu işlemi soğutmak amaçlı yapıyorum. Bütün helvamı tabağa aldıktan sonra şöyle kaşıkla da hem kurumasın, yüzü parlasın dedim. Kaşığı suya batırıp ıslatıp şöyle bir düzledim. Ve beş dakikada tabakta soğumasını bekledikten sonra öncelikle rahmetli annemin çok güzel <laughs> yaptığı bir işti bu. E, kaşık sırtı derler. Kaşıktan böyle çevirerek tabağa servis etmek istedim. Bunu da göstermek istedim size. Ama ben tamamını böyle yapmayacağım. Çünkü maalesef hani itiraf edeyim, bunu pek beceremiyorum. Yapıyorum ama elim çok yavaş. Bir türlü bu konuda elimi hızlandıramadım. O yüzden böyle bununla uğraşmak beni pek sarmıyor. Ve ben Bunu size gösterdikten sonra elle sıkma yöntemine geçmek istiyorum. Şimdi kalıpla şekil vermek istemedim. Çünkü çok fazla tarif veren arkadaşımız hep kalıpla şekil verdiler. Siz artık bu konuyu ezbere biliyorsunuz zaten. E, gördünüz çok fazla yerde. Ama böyle elle sıkan hiç kimseyi görmedim. Rahmetli annem kendimiz yiyeceksek hemen böyle soğuturdu karıştırıp ve elini ıslatıp eliyle böyle e, çiğ köfte sıkar gibi sıkardı. Onu da böyle elimizle alıp köfte yer gibi çok lezzetli bir şekilde severek yerdik küçükken. O yüzden ben de bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Böyle değişik bir şey de görün, farklı bir fikir olsun sizlere dedim. Elimi nemlendirdim ve hepsini çiğ köfte sıkar gibi üç dört parmağımın arasında iz vererek sıktım sıktım tabağıma aldım. Hem daha çabuk oluyor, hem bilmiyorum bana görüntüsü de yemesi de daha keyifli geliyor. Soğuduktan sonra eğer servis edeceksem, yiyeceksem bu şekilde tercih ediyorum. Şöyle ben size kıvamını da göstermek istiyorum şimdi. Tamamen soğudu bakın. Hiçbir şekilde ılık da değil, el de yakmıyor. Ona rağmen kırılganlık yok, katılaşma yok. Kıvam gerçekten çok güzel. Bakın görüyorsunuz lokum gibi yumuşacık. Elinize aldığınız anda çok güzel bir şekilde hiçbir ezilme dağılma olmadan parçalanabiliyor. Yanına bir bardak şekersiz çayla dediğim gibi çok seviyorum. Lezzetle, afiyetle biz beğenerek yedik. Sık sık da yaptığım bir tariftir. Böyle az ölçüyle hemen göz kararı bile yaparım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.